Efendim iyi akşamlar. Yine birlikteyiz. Bir gazeteciler soruyor da gördüğünüz gibi yeni bir jenerik var. Bu jenerik için Sefa Hakim'e teşekkür ederim. Sen evet Hakan Ece, ellerine sağlık diyelim.
Hakan, Hakan Ece'ye teşekkür ederim.
Bize bu bir jeneriği hazırladı. Değişik bir şey olsun dedik biz de. Efendim yine bu akşam gazeteci arkadaşlarım Hüseyin Cumalı, Safa Polat ve Hakan Turan'la birlikte geride bırakmaya hazırlandığımız bu hafta içerisindeki olayları değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Ee, yine bu hafta gündem, bizim Sakarya gündemi oldukça yoğun. Bir baktığım zaman özellikle elektrik faturaları ve doğalgaz faturaları olan esnafların tepkileri var. Yüksek geldi, üç kat geldi deniliyor. Ve karar duruşması var biliyorsunuz. Hendek'teki havai fişek fabrikasında yedi kişinin yaşam yitirmesiyle sonuçlanan patlama. Ve en önemli olaylardan bir tanesi de bana göre diyorum, bu geride bıraktığımız hafta ilimizdeki kar, yağ, kar yağışı sonrasında bazı bölgelerde kurtların inmesi ve köpeklere saldırması, bunu da konuşacağız. Bunu da Avcı ve Atıcılar Derneği Başkanı Sedat Bıçak'tan bugün görüş aldık. Bunu, bunu değerlendireceğiz. Aynı zamanda son bir, özellikle burada notlarımda aslında bayağı notlarım fazla ama en çok dikkat çeken ayrıntı da Sakarya'daki vakaların bir an, bir ay, bir hafta önceye göre artış göstermesi. Ee, yine bu rakamlara göre Adapazarı'ndaki vaka sayısı bir haftada üç bini buldu. Ve ilk defa ben bu pandemi başladığından beri ilk defa vakalar yüz binde bin yirmi seviyesine de ulaştı. Bunu belirterek ben hemen konuya başlayacağım. Başlamadan önce arkadaşlar şu anda alt bantı yazıyorlar. Bizim bu sohbetimize eğer siz katılmak istiyorsanız, görüşlerinize katılmak istiyorsanız yapmanız gereken sıfır beş otuz üç altı yüz on beş sıfır iki yirmi dört WhatsApp hattını arayıp buradaki e, görüşlerinizi, yorumlarınızı bize paylaşabilirsiniz. Biz buradaki yayınlanmasında sakınca olmayan, hakaret ve eleştiri içermeyen yorumlar olduğu takdirde, görüş olduğu takdirde yayınlayacağız. Bunun için diyoruz ki sıfır beş otuz üç altı yüz on beş sıfır iki yirmi dört WhatsApp hattında. Hüseyin o WhatsApp hattında numara mesaj arası, mesaj atsınlar.
Mesaj mı atsınlar, arasınlar mı?
Mesaj atarak da oradan görüşlerini bizle paylaşabilirler. Ve biz de e, tabii şöyle diyeyim, e, konuştuğumuz konu hakkındaki görüşlerinizi istiyoruz. Örnek veriyorum, biraz sonra elektrik zammıyla başlayacağız. Oradaki vatandaşlara gelen, faturalara gelen zamlar var veya koronavirüs var. Bununla ilgili varsa görüşleriniz bizimle onu paylaşabilirsiniz diyerek başlayacağım. Ama bu arada Sakarya nüfusu bir milyon altmış bin olarak açıklandı. Bunu da belirtelim. Bu da e, bazı ilçelerde de kadın nüfusu fazlaymış. Bunu biliyorsunuz değil mi Hüseyin?
Ya
Evet. Dikkat çekici fiyatlar, fiyatlar diyorum, e, ay, Evet, bunlar. Ee, ilk konumuz elektrik zammı. Elektrikteki, daha doğrusu elektrik faturalarına gelen ve doğalgaz faturalarına gelen e, bir artış var. Kademeli tarife, e, kademeli fiyat tarifesi mi diyorsunuz?
Kademeli fiyat tarifesi de evet.
Evet. Kademeli fiyat tarifesi sonunda yüz elli kilovattan hükümet iki yüz ona çıkartmıştı. Fakat ona rağmen elektrik faturaları bir, bir hayli fazla geldi. Hatta bazı esnaflar e, erken kepenk kapatmaya başladı. Haberimiz hazır mı arkadaşlar? Elektrik fatura ile ilgili vatandaşın yeni tarife yorumu. Hazırsa, hazırsa onu verelim. Ondan sonra da e, önce haberimizi izleyelim. Ardından arkadaşlarla, yorumcularla değerlendirme yapacağız. Önce haberimizi izleyelim.
Vatandaşlarımızın elektrik faturalarının iki kat hatta üç kat arttığı yönündeki şikayetleri üzerine ilgili kurumlarımıza elektrik tarifelerinin yeniden düzenlenmesi talimatını verdik.
Vatandaşın kan ağladığı elektrik faturalarına yeni düzenleme geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası konuştu. Erdoğan, elektrikte kademeli tarifeye geçilmesiyle yüz elli kilowatt olarak belirlenen limitin on kilovata yükseltileceğini söyledi.
Döneminde dünyada kömür fiyatları beş kat, doğalgaz fiyatları on kat artarken biz ülkemizde bunu vatandaşlarımıza yansıtmamak için yoğun gayret gösterdik. Uzunca bir süre doğalgazda yüzde yetmiş beş, elektrik faturalarında yüzde elli sübvansiyon uyguladık. Yılbaşı itibariyle enerji piyasalarında sürdürülebilirliği sağlamak için tarifelerde zorunlu düzenlemeye gitmek durumunda kaldık. Vatandaşlarımızın elektrik faturalarının iki kat hatta üç kat arttığı yönündeki şikayetleri üzerine ilgili kurumlarımıza elektrik tarifelerinin yeniden düzenlenmesi talimatını verdik. En düşük tarifede günlük beş kilowatt olarak hesaplanan tüketim tutarını yedi kilovata, dolayısıyla aylık tüketimi de yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkartıyoruz.
Fiyat bakımından daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. Ama bence yeterli değil.
Her ay e, yüz elli iki yüz arasında gelen fatura aha sana yedi yüz lira.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası fahiş elektrik faturalarında düzenleme yapılacağını açıkladı. Yeni tarifeyle birlikte faturalardaki aylık tüketim yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata yükseltildi. Vatandaş elektrik faturalarında nefes almayı bekliyor.
Çok güzel oldu. Yalnız Aralık ayının faturalarını yüksek miktardan tahsil ettiler.
bir Ocak'tan geçerliydi. Aralık, Aralık faturalarında o faturanın üzerine yüklediler. Kullanım aşımına bağlı. Kullanıma bağlı. Bizler de biraz tasarruf etmemiz gerekiyor.
yüz on watt'a da çekseler elektriği, keseceğim bazı şeylerden. Ben bu devlet kalkınana kadar Cumhurbaşkanımın arkasındayım. Bu kadar yani, daha söyleyecek bir şey yok. Kim ne derse desin bu zorlukları atlatacağız. Kurtuluş Savaşı'nda nasıl atlattıysak şu anda atlatacağız. Şu anda ekonomik savaşın içindeyiz. Düzeleceğiz inşallah. O fenomen var ya bir tane arkadaş. İnşallah düzeleceğiz.
E, İyi bir şey ama yani daha düşük olsa daha güzel olur, daha iyi olur insanlar için. Daha ekonomik olur.
Ama iki yüz ona çekilmesi iyi olmuş. Umarım daha az öderim bu ay. Öğrenciyim çünkü zor geçiniyorum. <laughs> Teşekkürler.
Yetkililerin vicdanına sesleniyorum. Yani ona göre düşünsünler. Yani tok acın halinden anlamaz ama aç acın halinden anlaması lazım. Emekli bir insanın, ücretli çalışan bir insanın hayat şartlarını düşünerek vicdanına sesleniyorum. Başka bir şey de- demek istemiyorum yani.
Elektrik faturalarına gelen, daha doğrusu yüksek gelen elektrik faturalarına vatandaşların e, görüşleri böyleydi. İşte gerçekten üç kat arttığı söyleniyor. Hüseyin, ne kadar sana fatura geldi?
Bana önce iyi akşamlar diliyorum. Bana e, iki bin sekiz yüz on bin lira geldi.
Kaç?
Bana iki bin sekiz yüz on bin lira geldi. Benim normalde e, halk elli dört nokta com'a bin lira gelen fatura bu ay iki bin sekiz yüz on bin lira geldi. Evime de yedi yüz on altı lira geldi. Yani ben üç bin beş yüz yirmi lira, üç bin beş yüz yirmi lira ev ve iş yerimize fatura geldi. Neyim ben? Neyim ben kardeşim yani?
Virgül koy. Evet, e, şu anda elektrik faturalarına gelen zamla ilgili zam, yani yüksek elektrik faturalarıyla ilgili olarak vatandaşlarımız, ekran başındakiler bizim e, bu sohbetimize, söyleşi katılmak veya yorumlarıyla, yorumlarıyla katılmak istiyorlarsa yapmaları gereken sıfır beş otuz üç altı yüz on beş sıfır iki yirmi dört WhatsApp hattı ki Hüseyin az sonra bunun alt bantta da kalacak. Bizim sohbetimize katılıp görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz diyerekten bekliyoruz. Evet, bunu ihbar hattı demeyelim Hüseyin. Vatandaşlar görüşlerini katı vatandaşların katılmaları için, görüşe katılmaları için numarada yazabilirsin. Evet.
Evet Zafer Tokuş, yani ben e, kaç yıldır e, iş yeri işletiyoruz, e, ev bakıyoruz. Ben böyle bir fatura, böyle bir çılgınlık, böyle bir e, facia görmedim. Bana göre facia bu. Sokakta herkes elektrik zammı ve doğalgaz zammını konuşuyor. Özellikle de elektrik zammını konuşuyor. Her yerden bize, her katmandan, toplumun her kesiminden tepki yağıyor. E, gazeteciler olarak bunu dile getirin diyorlar. Ben de diyorum ki <laughs> aynı sancıyı ben de yaşıyorum. E, sosyal medyaya bakıyor, sosyal medya yıkılıyor. E, Sayın Cumhurbaşkanı çıktı açıklama yaptı. yüz elli kilovatı iki yüz ona çıkarttı. Ya bu yeterli değil yani. E, ne olacak ki? Şimdi benim bana beş yüz lira fatura geliyor diyelim, atıyorum. beş yüz lira, o oldu bin yüz lira son zamlarla. E, bunun yüz lirasını sildiler, bin lira. E, aradaki beş yüz lira zam ne olacak?
Yani o artan fahiş fiyat, fahiş zam, e, ufacık bir kısmını silseler ne olacak kardeşim? Ödeyemiyorlar. Ben de ödeyemiyorum. Yani kimse ödeyemiyor. Yok böyle bir şey. Ya toplumun dediğim gibi her kesim şu anda sokakta çık, ne marketler konuşuyor, ne o konuşuyor, ne bu konuşuluyor. Konuşulan iki konu var. Bir e, elektrik, bir de doğalgaz zammı. Özellikle de elektrik dediğim, az önce dediğim gibi. Yani bu nasıl olacak? Zafer Tokuş, ben ne işletiyorum ya? Ben sanayi kuruluşu muyum? Beni Akgün Altuğ'yla mı karıştırdılar? Sasso Başkanı Akgün Altuğ'un işleri var. Yani onlar bilmiyorum da ya benim altı yüzü ya onlar yanmıştır zaten.
Ona da ona daha fazla gelmiş.
Bak bir şey söylüyorum. Ya bana üç bin beş yüz lira geliyor fatura. üç bin beş yüz lira. Ev beş yirmi üç bin beş yüz lira. Ya ben ben neyim? Artı e, her yerden, şimdi mesela geçen otelcilerle görüştüm. Adam diyor ki bana diyor yirmi yirmi beş bin lira gelen fatura seksen doksan bin lira geldi. Ya sanayi kuruluşlarını düşünebiliyor musun? Biz bizde durum böyleyken biz bireysel, yani bir ufak bir işletmemiz var yani. E, sanayi kuruluşlarını düşünebiliyor musun? Ve Türkiye çatırdıyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı yani yüz elli kilovatı iki yüz on almak da bu iş olmadı yani. Bana göre daha radikal, daha radikal önlemler almalı ve daha radikal indirimler yapılmalı.
Yeni düzenleme yap.
Yani bu, bu kaldırılabilir, sürdürülebilir, e, yürütülebilir bir şey değil bu elektrik zamı. Bak bir daha söylüyorum, bu kaldırılabilir, sürdürülebilir, e, yürütülebilir bir şey değil. Toplumun belini büktü. E, sosyal medyada, ulusal basın her yerde bununla ilgili serzeniş var. Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanı bir adım attı. yüz elli kilovattan iki yüz ona çık, aldı alt limiti ama bu kurtarmıyor bence. Bence benim düşüncem radikal önlemler alınmalı.
Ee, Hakan?
Ya, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, ben de iki hafta ara verdim.
Mikrofon açık mı?
Evet, açık mikrofonum Serdar.
Evet.
Evet, Hakan'ın mikrofonunda.
Ben devam edeyim. Şöyle e, ses problemi olana kadar. Şimdi öncelikle geçtiğimiz hafta yayını biliyorsunuz e, bir e, kulislerde konuşuluyordu bununla ilgili bir düzenleme yapılacağı. Ben Mart ayına kadar bununla ilgili bir kapsamlı düzenleme yapılacak demiştim. İlk adım atıldı. Düzenleme yapıldı. Çünkü hiç kimse e, on dokuz yıllık AK Parti iktidarı on dokuz yıllık AK Parti iktidarı
Evet.
Abi ben devam edeyim, ondan sonra vereceğim, anladım.
Evet, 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 evet.
Ee, on dokuz yıllık AK Parti iktidarı ilk defa bu kadar kapsamlı bir toplumsal reaksiyonla karşı karşıya kaldı. Yani kendi tabanından tutun da rakip muhalefet partilere kadar, mensup siyasi seçmenlere kadar herkes hayatın içinden olan bu zamlara karşı olağanüstü bir tepki gösterdi. Çünkü insanların e, gelir düzeyleri Her ne kadar asgari ücretle beraber artmış olsa da bunlar bir nebze olsun geri aldı. E, maalesef kaynaklardan da edindiğimiz, gördüğümüz bilgiler doğalgazı yurt dışından aldığımız sürece devletin sübvanselerinin çok yüksek olmasına rağmen, dünya standartlarının üstünde olmasına rağmen gene de vatandaşlara çok büyük bir fatura biniyor. Ben bununla ilgili çok kısa zamanda bir düzenlemenin daha yapılacağını, bu kadar büyük faturalarla vatandaşların baş başa bırakılmayacağını tahmin ediyorum. İlk aşama geldi. Fakat bunun, bu kilowatt saat düzenlemesinin aylık faturada ne kadara yansıyacağını şu anda bir şey söyleyemiyorum. Bilmiyorum, yani siz o konuda bilginiz varsa aydınlatırsanız sevinirim. Ama bu düzenlemenin mesela Hüseyin abiye iki bin sekiz yüz lira gelmiş. Bu düzenlemeyle beraber Hüseyin abiye bu ne kadar indirim olarak gelecek? beş yüz lira mı, altı yüz lira mı, bin lira mı? Onu bilmiyorum. Ama
Gelmez ki, ben havada karada iki yüz onu geçiyorum.
evet, e, bunun için bu düzenlemenin bir nebze bir adım daha arttırılması gerekiyor. Bu çok derece önemli. Her ne kadar bizden kaynaklı bir durum olmasa da, doğalgaz arzından kaynaklanan fiyat yükseltmelerinden dolayı olsa da Türkiye mevcut siyasi iktidarın alıştırdığı e, konfor düzeyine son derece alışmış durumda. Onun için de insanlar AK Parti'nin alıştırdığı bu konfor düzeyinden vazgeçmek istemiyorlar. Tepki gösteriyorlar. Çok da doğal hakları. Ben gerekenin yapılacağını düşünüyorum ama şu andaki mağduriyet çok büyük.
Hakan gel sen ee, sana bu ay elektrik faturası yüksek gelmedi. Yurt dışındaydın, izindeydin Allah'tan. Bir de doğalgaz faturası az geldi.
Evet, izin ya izindeydim ama benim normalde yüz yetmiş lira falan gelen elektriğim e, bu ay iki yüz doksan dört lira geldi. Ve ben e, yani şey olarak e, o yüz elli kilowatt saati veya işte iki yüz on kilowatt saati geçtiğime inanmıyorum ben.
Sen bayağı normalde de az geliyormuş sana abi.
yüz seksen kilowatt saat falan yapıyorum yani. O iki yüz onu geçmeyeceğim. E, ya ortalamam benim.
Nasıl yapacağım bunu?
Ben baktım son beş altı aya baktım. Ortalama
Tas ne yapıyorsun? Yani tasarruf mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lambaları mı kapatıyorsun? Ampulü mü küçülttün? Ne yaptın?
yo, benim e, beyaz eşyalarımın hepsi A plus plus dedikleri işte ekonomik e, aletler. Bütün evimin lambalarının hepsi L E D.
Ne önemli, bak ne kadar önemli bir şeymiş aslında.
E, yani L E D, L E D ışık yüzde yirmi neredeyse elektrik tasarrufu yapabiliyorsunuz.
Evet, evet.
E, bununla birlikte işte beyaz eşya da yüzde yirmi, yüzde yirmi beş elektrik tasarrufu yapabiliyor. E, yani ona rağmen ama ben gene de yüz seksen kilowatt saat harcıyorum. Yani bu önceki yüz elli kilowatt saati e, ben bile geçemiyordum yani şey yapamıyordum. O sınırı yakalayamıyordum. yüz seksenle geçiyordum daha doğrusu yüz elliyi. iki yüz on e, normal bir aile için ben iki yüz onun yetebileceğini düşünüyorum ama e, baktığınız zaman e, bundan önceki elektrik şey kilowatt saati yetmiş dokuz gibi sıfır nokta yetmiş dokuz T L gibi bir şeydi. Şimdi e, ne kadar çıktı? bir nokta otuz yediye çıktı. Yani e, hiçbir şey yapmasanız bile zaten o iki yüz on kilowatt saate ulaşmasanız bile elektriğiniz neredeyse yüzde elli zamlanmış oldu. Yani e, Hatta yüzde elliden de fazla oluyor sanırım.
Fazla fazla.
E, yani iki yüz lira fatura geliyorsa zaten üç yüz lira gelecek yani. Bunun uçarı kaçarı yok.
Nerede üç yüz lira gelecek? Geç onu sen. Çık çık.
E, hayır, şeyi geçmezseniz diyorum.
Farazi diyor ya.
Yani iki yüz onu, iki yüz onu geçmezseniz yüzde elli zamlanacak zaten elektriğiniz. Bununla birlikte iki yüz onu geçtiğiniz zaman bu sefer iki lira sıfır altı kuruş gibi bir rakama ulaşıyor kilowatt saati. Ee, özellikle de Cumalı abi gibi iş yeri işletenler, e, işte esnaflar, elektrikle birebir sürekli işi olanlar, e, bundan, e, yani çok fazla zarar görecekler. E, bazı dükkanların mesela daha önce kiraları işte, e, bin iki yüz lira, elektrikleri beş yüz lirayken şimdi elektrikleri bin beş yüz lira, kiraları bin iki yüz lira gibi bir şey oldu. Yani kiradan daha çok elektrik üretmeye başla-, e, ödemeye başladılar. E, bu da esnafın, yani zaten zor durumda olan esnafın, e, pandemiyle birlikte büyük bir yara almış olan esnafın daha da belini bükecek. E, bu tabii ki yani sürdürülebilir bir şey değil ama baktığınız zaman sadece elektriğe gelen bir zam yok. Yani bugün, e, işte son altı ayda petrol sekiz liradan on dört lira, on beş liraya çıkmış durumda. Yani benzin ve, e, doğal neydi, e, otogaz veya, e, mazota baktığınız zaman. E, yani, e, ekmek mesela, e, işte bir düzenlemeyle önce iki, e, iki yüz elli grama çıkartıldı.
on beş liraya dayandı.
Sonradan gene iki yüz grama düşürüldü. Fiyatı iki liradan üç liraya çıktı. Bu da yüzde elli bir zam demek. Ya sadece ekmeğe bile yüzde elli zam geldi şu beş altı ay içerisinde. E, temel şeylere baktığınız zaman bu gelen zamlar tabii ki, e, işte asgari ücreti iki bin beş yüz liradan dört bin liraya çıkan insanlar için hani o sevinç, hani birçok gazete zaten yazmıştı bunu, ulusal gazeteler. E, Şubat ayına girmeden işte eriyecek diye. Gerçekten eridi gitti. Asgari ücretten kazandığı, insanların kazandığı hiçbir şey yok şu an. E, hatta daha da kötüye de doğru da gidiyor. E, yani her şeye zam gelmiş. Bugün e, baktığınızda TÜİK yüzde elli yedi, yüzde altmış seviyelerinde enflasyonu açıkladı ama gerçek enflasyonu açıklayan işte, e, bazı kurumlar var. Şimdi ismini vermeyeyim. E, o kurumlar mesela yüzde yüz on yedi, yüzde yirmi gibi bir enflasyonun olduğunu söylüyorlar geçen sene için. E, bu gerçekten doğru. Yani her şey, e, en az iki katı oldu. E, ya bu ne kadar gidecek? AK Parti buna nasıl bir çözüm bulacak bilmiyorum ama AK Parti'ye artık, e, ben Tayyip Erdoğan'dan başkasını oy atmam, e, Tayyip'i işte sonuna kadar destekçisiyim, Tayyip Erdoğan'ın, e, işte fanatiyim diyenler artık AK Parti'ye, e, yani baya baya kızgın durumdalar. Çünkü, e, ekmek başka bir şey, yani geçim derdi başka bir şey. Geçim derdi insanlarda bu düzeye geldiği sürece bence, e, AK Parti büyük zarara uğrayacak gibi geliyor. E, bunun önlemini de bir şekilde alması gerekir bence.
Evet, elektrik faturalarında son durum bu. Gerçi bugün bu hafta doğalgaz şirketi de doğalgaz faturaları dağıtmaya başladı. Yüksek geldi. Onda da yüksek gelmiş. Yani
Benim daha doğalgaz gel
Ne geldi bana biliyor musun?
he,
bin altmış lira.
doğalgaz gelmedi bakalım.
bin altmış lira.
bin altmış lira doğalgaz geldi. Bu nedir ya?
Önceden kaç para geliyordu?
Bu nedir abi?
Önceden kaç?
Yani bana geliyordu e, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz.
Önceden kaç?
En babası yedi yüz elli geliyordu. Bu nedir abi böyle ya? Ya bu böyle hani böyle e, konuşup da geçecek bir konu değil biliyor musun?
altı yüz lira hamam mı işletiyordun Cumalı abi?
Şu anda ya kardeşim aman mı işletiyorsun? Ki bir de az yakıyoruz yani. Düşük.
Evde eve geldi değil mi altı yüz lira?
Tabii eve gel. Tamamını açsak var ya.
Kaç metrekare evin var Cumalı abi?
Benim mi? yüz seksen metrekare.
Çünkü Cumalı abinin evi çok büyük ya.
Benim, benim, benim evim iki yüz dört metrekare.
E büyük babadan kalma evim var benim. Abi senin korunaklı falandır. Ya ben konu ben değilim ki. Herkese fazla geldi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, altı yüz lira, altı yüz lira bir ev için bence fazla gerçekten.
Şu, ya ne altı yüz? Herkese yedi yüz sekiz yüz lira geldi. yedi yüz sekiz yüz lira geldi herkese doğalgaz. Oralardan başlıyor fiyatlar. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bizim Salih Hamurcu var. Benle beraber Salih Hamurcu ne yapıyor biliyor musun? Saat diyor dokuzdan sonra diyor kapatıyorum, elektrikli battaniyenin altında oturuyoruz diyor. Öyle diyor, televizyon seyrediyoruz.
Bu sefer, bu sefer elektrik çok gelecek.
Elektrikli battaniyeyle diyor.
<laughs>
Çünkü elektrikli battaniye o kadar yazmıyor. Doğalgazı kapatıyorum diyor. Tasarruf yapıyor adam. E geldiğimiz nokta bu mu?
Çoluk, çoluk çocuk yok mu?
E var. Hepsi, hepsi battaniyenin altında. Bir çocuğu var. Bir çocuk giriyorlar battaniyenin altına. Oradan televizyon seyrediyorlar. Yani geldiğimiz nokta bu mu bizim? Böyle mi olacak abi?
Evet. O, o da bir fazla abartmaya giriyor gibi.
Ne fazla? Ya, ya Zafer nasıl ödeyeceksin?
Yani e,
Ne fazla? Bir dakika bir dakika. Ya böyle ben sana ben Salih'ten ben Salih'ten sana örnek verdim.
Abi yani durumun durumun yok durumun yoksa bir şey bulacaksan abartmak değil bu yani.
Fazla abartı diyorsun. Nasıl ödeyeceksin? Herkes senin gibi kazanmıyor ki. Herkes senin gibi kazanmıyor kardeşim. Sen olmuşsun Sakarya'da medya devi. Abartı diyorsun.
evet.
Sokakta millet cayık cayık bağırıyor. Yandım diyor. Sen esnaf, lokantalar, berberler. Bunları sen gerçi röportaj yapıyorsun da bir gitsenize. Kan ağlıyor millet. Bu elektrik zamları da kan ağlıyor. Sanayi kuruluşları. Herkes kan ağlıyor abi. Bu elektrik zamları herkes kan ağlıyor Zafer. Abartısı abartısı yok mu işin? Ben ne yaptım biliyor musun? Ben de artık her güvenlik kameralarını kapattım iş yerinde. Sana söyleyeyim, lambaları kıstık. Yani mum yakacağım, öyle ısınacağım.
Peki pazarda fiyatlar nasılmış? Ben e, onu da merak ettik arkadaşlarımız. Dedik ki pazarda fiyatlar nasıl? Şimdi bugün hep böyle yüksek şeyden gidiyoruz ama yanlış anlamayın. Şu an sokaktaki vatandaşın konuşmalarından e, hareket ederek bunları aktarıyoruz. Arkadaşlarımız pazara gitti ve pazarda fiyatta ve röportaj pazarda fiyatları görüp pazara çıkan ki o kadar da az eski
Halk pazarı galiba bu.
pazara fiyatları da bir incelediler. Vatandaş görüşü aldı. Onu izleyelim.
Perşembe pazarı.
Halk pazarı işte.
Aha.